Dilipak, bir kaos ortamı olduğu gerçek orada.
Bunu daha da büyütmek istiyor askerler ve Batı'nın müdahalesi için.
Önümüzdeki saatlerde tabii yani tayin edici gelişmeler olabilir ama siz gerçekten de bu kadar büyük bir askeri gücün yenilebileceğine ve meydanların hakim olacağına inanıyor musunuz?
Evet. Asker kendi içinde çözülecek. Yani zaten bu çözülme başlamıştı. Hem er düzeyinde silah bırakma çağrısı yankısını bulacaktır. Hem de komuta düzeyinde bunun böyle gitmeyeceğini, yani aynı fikri taşısalar bile yöntem olarak zaten var olan ihtilafların artacağını düşünüyorum. Şimdi gelen bir haber, Demenhur'da ağır silahlarla saldırı gerçekleşti. Halkın üzerine ne olduğu henüz belli değil. Görünen o ki askerler çok köşeye sıkıştılar. Kontrolü kaybettik diye Batı'nın müdahale etmesini isteyecekler.
Artık bir nevi can havliyle saldırıyorlar.
Yani Birleşmiş Milletler, İngiltere, Amerika, yani
Ne yapabilirler? Batı ne yapabilir? Yani şimdi bazı bu tür, peki
çaresizlik içinde bunu yapıyorlar. Yani Batı öyle sanıyorum ki kendisi gelmek istemeyecektir, boğulur.
zaten neyle gelecek yani, öyle bir gücü yok.
Batı ikinci derecede orduda çok fazla öne çıkmamış kişiler Sisi ve Baradey'i bir kenara itecekler. Onlar yeni bir diyalog süreci başlatacaklar. Yani seçime gitmek, işte Mursi'yi nerede olduğu tutulduğu belli olmayan bir yer değil de işte daha halkın ulaşabileceği bir yerde tutup ama yine kontrol etmeye çalışacaklar. Meclisi çalıştıracaklar ama sadece seçim kararı alıp geçici bir seçim hükümeti kurulmasına, yani kontrollü bir geçiş. Yine biz yaptık işte ama Sisi bunu yüzüne gözüne bulaştırdı. Ordu ülkesine sahip çıktı anlamında Batılıların da razı olacakları, İhvan'ın da bu şartlarda tamam bari seçime gidelim ama seçim çözüm değil. Şu anda %80'le gelir. Yani burada Batı'nın çaresizliği, İsrail'in çaresizliği, Sisi'nin, Baradey'in çaresizliği bu. %1,5 büyüktür %51'den. Peki %80'den daha büyük olan ne? Geride bir şey kalmadı ki bunlar. O zaman bunları ne yapacağız? Mısır'a mı bunlar Suudi Arabistan'a mı kaçacaklar?
Şimdi Sayın Dilipak, anlaşıldığı kadarıyla ortada şöyle bir gerçek de var.
Yani çözüm de yok aslında.
Mısır'da silahlı kuvvetler bu işte ekonomik gücünden dolayı, ekonomik faaliyetlerinden dolayı Amerika'nın özellikle vazgeçemeyeceği müttefiklerinden biri.
Her anlamda güçlü. Tabii, tabii.
Amerika bu müttefikinden vazgeçemediğine göre acaba silahlı kuvvetlerde sizin de demin işaret ettiğiniz gibi bir değişimle mi ancak bunu yapabilir?
Olacak. Şu anda o. Bunlar yani Sisi ve Baradey belki Mısır'da kalmayı düşünüyorlar ama Batı hiç gözlerinin yaşına bakmaz. Bunlara güvenli bir yer bulup bunlar oradan çekmesi daha ılımlı bir kanatla bir geçiş dönemi örgütlemeleri gerekiyor. O geçiş dönemini biraz uzatabilirler ama İhvan'ın tavrı çok açık. Mursi görevine dönecek, meclis açılacak. Biz sivil kanat olarak Ülkeyi seçime götürmesini tavsiye edebiliriz ama tekrar söylüyorum, seçim Mısır'da Batılıların istediği ya da Sisi kadrolarının istediği çözüm değil.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Türkiye ne yapabilir? Devrede yoğun çaba gösteriyor ama ne dereceye kadar ne yapabilir?
Türkiye Mısır'a son derece dostane, ekonomik, siyasi ve kültürel anlamda birebir bağlı bir dost bir ülke. Ben dedem doğduğunda Mısır'la tek devletti. Hatay'ın Kahire'ye uzaklığı Mısır'a uzaklığından daha azdır. Dolayısıyla biz orayla birebir kardeşiz. Zaten onların korkusu da şu: Mısır, Suriye, Türkiye. Üçünü bir aynı dosyada mütalaa ediyorlar. Bu İsrail'in varlık ve güvenliği sorununa dönüştü Batılıların kafasında. Biz aynı tehditlerle yüz yüzeyiz. Taksim'de de bu böyleydi. 28 Şubat'ta da böyleydi. Ergenekon'da da bu böyle, Balyoz'da da böyle. Bunlar farklı cepheler değil. Topyekün saldırıya geçtiler. Ve başka çareleri yok. Müslümanlarla oturup dünya barışı için, dünyada bugüne kadar sürdürülen, manipüle edilen siyasi dengeleri yeniden adaletten, barıştan, hürriyetten yana bir düzen içerisinde çözmemiz gerekiyor.